Yusuf Bey, neden benimle görüşmek istediniz?
Kusura bakmayın, ben zamanınızı mı çaldım?
Yok, hayır. Ben sadece merak ettim.
Melike Hanım, Haluk Aksoy konusundaki suçlamalar düşmüş. Yani açıkçası çok sevindim. Zaten ben sizin yapmadığınızı tahmin ediyordum.
Sağ olun.
Annemden de kardeşimden de hakkınızda hep çok iyi şeyler duydum. Uğradığınız haksızlık yüreğime dokundu. Tabii insan kendi de haksızlığa uğrayınca daha iyi anlıyor. Biliyorsunuz ben de sizin gibi suçsuz yatanlardanım.
Çok geçmiş olsun size de. Neyse ki o günler geride kaldı.
Evet, şimdi yeni bir dönem başlıyor. Melike Hanım, duydunuz mu bilmiyorum ama Aksoyların CEO'su oldum. Yani anlayacağınız yönetim benim elimde artık. İstiyorum ki sıfırdan bir düzen kurayım.
Tamam ama anlayamadım. Neden bundan bana bahsediyorsunuz? Hazal'la mı bir ilgisi var?
Hayır hayır, direkt sizinle ilgili aslında. Yani yabancısı olduğunuz bir yer değil kızınızdan ötürü. Melike Hanım, ben sizi terzihanenin başında görmek istiyorum. Bu konuda ne kadar mahir olduğunuzu öğrendim.
Çok naziksiniz, sağ olun ama bu mümkün değil.
Neden mümkün olmasın? Yani temize çıktığınız suçlamalar düştü. İşler de pek iyi gitmemiş, şirketiniz kapanmış duyduğum kadarıyla.
Sağ olun Yusuf Bey ama kabul edemem. Hazal da daha önce bana böyle bir teklifte bulundu ama ona da evet demedim.
Buna saygı duyuyorum. Sonuçta torpilli görünmek istememişsiniz. Ancak şimdi bu teklifi yapan benim size.
Ama yine de yapamam. Yani Duru'yla konuşmam lazım. Dün gece olanları biliyorsunuz.
Tamam. Siz nasıl derseniz. Bir konuşun. Ama ben Aksoylara çok iyi geleceğinize eminim. Hem zamanla yani Duru'da kattıklarınızı görünce o da çok mutlu olacaktır. Sizden haber bekliyorum. Görüşmek üzere.
Tamam, görüşürüz.